Yaklaşık 20 yıldır bu sektördeyim. Fransız mutfağı mezunuyum. Tabii ki Muutto'dan önce birçok projeyi yönettim, birçok şefle çalıştım. Ama Muutto benim çok uzun yıllardır planladığım, çok uzun yıllardır Türkiye'de olması gerektiğini düşündüğüm konseptlerden bir tanesiydi. Ama şu an olduğumuz yer değil Muutto'nun başlangıç noktası. Aslında asıl başlangıç noktamız Moda'da kurduğumuz ilk Fine Street Food diye konsept olarak tanımladığımız Türk Anadolu mutfağından uyarlanmış sokak lezzetleri konseptiydi. Burası ikinci dükkan aslında. Konsept olarak da ikinci dükkan, proje olarak da ikinci dükkan. Ama buranın özelliği, ana özelliklerinden bir tanesi, yani Muutto'yu Muutto yapan şey, biz Türkiye'de ve dünyada Türk mutfağını dünyaya anlatabilmenin yolunun gün, yani sabah başlayarak akşama kadar yemek yiyilebilir Türk gastronomisine hizmet eden, Türk mutfağı alanında, Anadolu mutfağı alanında yemekler yapan Türk bistronomisi yaratma konseptiydi bu. Tapas dememizin sebebi de biraz Türk mutfağının tapasa yakınlığı, yani o ortaya paylaşım, küçük küçük tabakların oluşturduğu sistemin Türk mutfağında çok uygulanabilir, yapılabilir bir şey olmasından kaynaklıydı. Ama tabii ki buradaki en önemli öğe şu, gerçek anlamıyla Türk mutfağını bir barla birleştirme, gerçek anlamda Türk mutfağını bir bistronomiye dönüştürme, yani gün içinde sabah başlayıp akşam gece yarılarına kadar çalışabilir bir restoran sistemi Muutto. Bir kere şöyle bir şey var. Bizim burada yaptığımız her reçete geleneksel ama diğer tanımıyla yaptığımız her reçete burası için tasarlanmış, düzenlenmiş, modernize edilmiş, daha tüketilir hale getirilmiş geleneksel reçetelerden oluşturulmuş bir menü aslında. Bizi diğer restoranlardan ayıran şey zaten aslında her tabağın kendine özgün olması, her tabağa ayrı ayrı yorum yapmamız, her tabak için çok uzun vakitler, zamanlar harcayıp çalışmamız. Ama burayı buraya yapan şey tabii ki total olarak Türk mutfağına bakış açısını, yani çok inanılmaz fine dining bir restoran da değiliz. Biz sürdürülebilir gastronomi yapıyoruz. Sürdürülebilir gastronomiden kastım da şu, sadece her akşam 40 kişiye yemek yapan, Türk mutfağını bu yolla anlatmaya çalışan bir restorandan ziyade günün her saati bazen rezervasyonlu, bazen rezervasyonsuz gelip oturup yemek yiyebileceğiniz, yanında kokteyl içebileceğiniz, işte bir kadeh şarap tüketebileceğiniz bir restoran konsepti.
Biz zaten gastronomi trendleri gözüyle de baktığınızda, genel anlamıyla da baktığınızda biz zaten çok fazla, yani markanın öne çıkışı da yenilikçi bir adım aslında. Yani biz her zaman bir trend oluşturmadan ziyade ya da mevcut bir trendten feyz almadan ziyade bir dönem dükkanı olmak istedik. Çünkü baktığımızda Türkiye'de bistro tarzında Anadolu mutfağı yapan herhangi bir restoran yok. Bir kere her şeyden önce biz bu fikirle yola çıktık. Ama bunun devamında da tabii ki dönemsel, tabii ki mevsimsel trendleri ya da ne bileyim o güne uyarlamamız gereken bir şey varsa tabii ki bu konuda gereken bütün her şeyi yapıyoruz. Dünyada gastronomi nereye doğru gidiyorun yol haritasını ya da dünyada gastronominin olduğu yer nerede, biz neredeyiz, ne yapıyoruzun çalışmalarını mütemadiyen ben 15 yıldır ortalama olarak yapıyorum. Gastronomi trendleriyle ilgili söyleyebileceğim tek şey, yeni dönemde Türk mutfağı aslında dünyadaki gastronomi trendlerini belirleyecek. Çünkü gerçekten biz çok zengin, çok güçlü bir mutfağız. Bu mutfağı trendlerle değil, kültürüyle beraber bir sonraki döneme aktarabilirsek ki çok bu alanda çalışan önemli şef arkadaşlarım var, önemli iş yapan girişimciler var. Bu yüzden de biz aslında dünyada yeni trend belirleyecek, Türk mutfağını dünyaya anlatabilecek ekiplerden bir tanesiyiz ama bizim gibi örnek aldığımız, feyz aldığımız çok arkadaşımız var. Mutfak malzemeden oluşan bir sistem. Biz daha çok malzeme çalışan insanlarız. Ben yani ürünün kendisini seviyorum. Bu yüzden de bir tabak oluştururken tabak için şöyle diyoruz ki burada bir tabağımız var. Tabaktaki ana öğenin rengi eğer örneğin kırmızıysa yanına bir tane beyaz lazım, yanına bir tane daha açık renkli başka bir şey lazım. Bu yüzden tabak tasarlarken ya da favori ürün belirlerken daha çok malzemeye göre tabak belirliyoruz. Daha çok malzemenin kendisine göre ama bir tane spesifik tabak söyleyeceksem herhalde açılışımızdan beri benim hiç vazgeçmeden yediğim bir tane otlu pide var. Böyle ot kavurmasıyla pide yapma tarzından yola çıkıp yaptığımız bir şeydi ilk günden beri. Onu en çok sevmemi sağlayan şey ise bir mesaj vermek istedik. Biz işte klasik bistroların hepsinde biliyoruz ki gittiğimizde bir kadeh şarap alınır, yanına bir tane pizza istenir ve onunla beraber tüketilir. Biz dünyaya pideyle bir şarabı eşleştirerek yeni bir şey anlatabileceğimize inandığımız için Anadolu peynirlerinden oluşan Anadolu mutfak ve fırın kültürünü anlatan bir pide seçkisi yaptık ilk açılış zamanlarımızda. O pidelerin 5 tanesi menüde duruyor. Benim onlardan en favorim daha çok otlu olanı ama pideyi anlatıyor olmak, pideyi menüye koymuş olmak. Eğer bir favori belirleyeceksem pide diyeyim hadi.